Yazı yalan eşektir. Buzu yazan geçektir. Yar sevindi güzelim. Elim o yaz göçeli. Yardımın için sayurdan o yaz göçeli. İstanbul'un kızları yedi arabı. Dediğim yer sendedir o günden beri. İstanbul'un kızları yedi arabı. Dediğim yer sendedir o günden beri. Değdi yar endedir o yaz göçeli. Bezirek yar eldedir o yaz göçeli. Zildi ve yar kendedir o yaz göçeli. Dikendeki o yardır o yaz göçeli. İstanbul'un kızları yedi arabı. Dediğim yarsındadır o günden beri. İstanbul'un kızları yedi arabı.
Dediğim yok sendedir o günden beri. İstanbul'un kızları yedi arabı. Dediğim yok sendedir o günden beri.
Pekmeze banıp.